Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak T V beşte canlı yayınlanan Günden Yansıyanlar programında gündemi değerlendirdi. Saadet lideri Suruç patlamasından hava operasyonlarına, H D P tartışmalarından erken seçime kadar birçok soruya yanıt verdi. Kamalak dikkat çeken sözler söyledi.
Suruç olayı bir sebep değil bir sonuçtur. Bizi son derece üzmüştür ama hiç şaşırtmamıştır. Çünkü biz Saadet Partisi olarak dört beş yıldan beri ciddi manada hemen her fırsatta hükümeti uyarmakta idik. Siz çözüm süreci diyorsunuz, demokratik açılım diyorsunuz. Bu ne çözüm sürecidir ne de demokratik açılım sürecidir. Bu çözüm sürecinin sonunda ya, ya Türkiye çok daha büyük çatışmalara girecektir veya bölünme noktasına gelecektir. Önümüzdeki dönemlerde eğer devlet üzerine düşen görevi hakkıyla yapmayacak olursa endişe ederiz ki çok daha büyük olaylar meydana gelecektir. Devlet devletliğini göstermelidir. Her şeyden önce bak, bu devlet eğer anayasada yazdığı gibi bir hukuk devleti ise hukuk devletinin gereğini yapmak durumundadır. Bir hukuk devleti vatandaşlarının hakları konusunu terör örgütü diye nitelendirdiği eli silahlı bir ekiple pazarlık konusu yapamaz. Problemin çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Devlet Güneydoğu'dan ruh itibariyle üç dört seneden bu yana çekildi. E, oradaki çatışmaları, yol kesmeleri de sansüre tabi tuttu. Görüldü ki e, hükümetin bu yaklaşımı, çözüm süreciyle ilgili tutum ve davranışları külliyen yanlıştır. Yanlıştı zaten. Biz şu soruya cevap aradık üç dört yıldan beri. Çözüm süreciyle yapmak istediğiniz şey nedir? Açık söyleyin. Güneydoğu'ya özellik mi vermek istiyorsunuz? Yoksa orada bağımsız bir devlet kurulmasını mı amaçlıyorsunuz? Defalarca sorduk. Bu sorularımıza cevap alamadık. Türkiye çok vahim bir gafletle karşı karşıya demektir. Bu olayların asıl sebebi, asıl sebebi bunlar değildir. Türkiye'yi bölmektir. Bakın, bu olayların gerisinde de küresel emperyalizm ve ırkçı siyonizm vardır. Bu gerçeği görmeden Güneydoğu'da terörle mücadele etmek kanaatimizce problemi çözemez.
Büyük İsrail'in kurulabilmesi için Türkiye'nin bölünmesi, parçalanması lazımdır. Oradaki olayların asıl sebebi de budur. Türkiye'yi bölmek, Türkiye'yi bölebilmek için de bir savaşa dahil etmek lazım. Allah korusun şu an Türkiye o savaşın eş-, eşiğindedir. Ben buradan ciddi manada hükümeti uyarıyorum. Bak diyorum ki siz bu zamana kadar hep yanılgılar üzerinden gittiniz. Bak gerçeklere yönelin. Yanılgılar üzerinden gittiniz diyorum. Bakın bu çözüm süreciyle ilgili olarak dün hükümet sözcüsü Sayın Arınç meclis kürsüsünden sesleniyordu. İtiraf ediyordu daha doğrusu. İki konu, söylediği iki husus çok önemliydi. Nedir o? Bir, P K K bu süreci istismar eyledi diyor. İyi de siz neredesiniz? İstismar edildiğinin farkında değil misiniz? Siz Türkiye'yi yönetmiyor musunuz? Bu bir. İkinci olarak yine önemliydi. Bu süreç konusunda Cumhuriyet Halk Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi zaman zaman bizi uyardı diyor, eleştirdi. Görüyorum ki ciddi anlamda bu eleştirilerin büyük bir kısmı haklıymış diyor bu manada. İyi de sizin elinizde istihbarat yok mu? Siz devlet değil misiniz? Üstelik sizlere bu uyarıları gelirken niçin gerekli tedbirleri almıyor ve üstelik bir takım olayları kamuoyundan gizliyorsunuz? Gizliyorsunuz diyorum çünkü, e, çünkü T R T'nin sizin açıklamalarınızdan sonra verdiği bilgiye göre iki bin on beş yılının ilk yedi ayında toplam yedi ayında yani bir Ocak'tan bu yana bin seksen üç eylem meydana gelmiştir. T R T bunu yeni söylüyor. Peki bu zamana kadar kamuoyundan bunu niye gizlediniz? iki bin on dört yılında ilk beş ay içerisinde toplam bin yüz doksan eylem yapmıştır P K K. Bunu şimdi öğreniyoruz. Bu zamana kadar niye gizliyorsunuz bunları? Türkiye hükümet olarak büyük bir gaflet içerisindedir. İyi de e, oradaki P Y D Türkiye'deki P K K'nın bir uzantısı değil mi? Şöyle düşünelim. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, İngiltere ve Fransa Esad'ın gitmesini istiyor mu? Hayır. Peki orada e, P Y D'ye yardım niçin yapılacak?
Esad rejimi varlığını sürdüreceğine, Esad da e, iktidarını devam ettireceğine göre Amerika'nın yapacağı oradaki yardımlar kim içindir? Bakın, Türkiye efendim orada yeni bir oluşuma müsaade etmeyiz diyor. Ya o oluşum sana karşıdır. Türkiye'ye karşıdır. Bunu görmen lazım. Seçim diyorsunuz. Kabul. Niçin seçim? Tek başınıza iktidar olma ihtimalinden dolayı değil mi? İyi de ülkeyi bu noktaya sizin tek başınıza iktidarınız getirmedi mi? Ülkeyi yaşanmaz hale getirdiğiniz nokta ortada değil mi? Bu duruma on üç yıllık iktidarınız sürüklemedi mi Türkiye'yi? Gerilimin diğer yanında yer alan H D P'yi de uyarmak isterim. Bakın, terörizm korkunç bir kavramdır. Eğer bu ülkeyi yönetmek istiyorsanız bu milletin birliğine, bütünlüğüne, manevi değerlerine son derece önem vermek durumundasınız. bin yetmiş birde, bakın bin yetmiş birde Malazgirt'te yirmi bin civarındaki Kürt kardeşimiz Alparslan'a destek veriyordu. Ulvi bir değer için. Ama şu an o ecdadın, o Kürt kardeşlerin torunları yine Malazgirt'te bir bakıma Alparslan'ın ordusunu temsil eden binbaşımızı şehit ediyor. Bu kabul edilemez bir durumdur. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi bütün çabasına rağmen, aradan altmış beş yılı geçmiş olmasına rağmen üzerindeki din, din düşmanlığı yaftasını silip atamadı. Hepimiz aynı gemide yolculuk ediyoruz. Hepimiz bu milletin evlatlarıyız. Bizler kardeşleriz. Dün diyebileceğimiz bir mesabede, Malazgirt'te omuz omuza veren ecdadın torunları bugün birbirlerine silah sıkıyor, mermi atıyorsa oturup ciddi manada düşünmemiz lazım. Bu kimin işine yarıyor? Bakın, bu kimin işine yarıyor? Orada binbaşımızı, yatakta yatan polislerimizi şehit eden, şehit eden insanlarımızın elindeki silahlar acaba kimin ürettiği silahtır? Millet olarak Başımızı iki elimizin arasına alıp ciddi manada düşünmemiz lazım. Yeni bir yol haritası çizmemiz lazım. Bu yol haritası da aziz milletimize net olarak söz, söylüyorum, milli görüşün göstermiş olduğu yoldur. Millet olarak iç hastalıklarımız, iç mikroplarımız sen ben kavgasıdır, etnik yapıdır, mezhebi çatışmadır. Bunları bertaraf etmemiz lazım. Bunlardan kurtulmamız lazım. Unutmayalım ki Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, Şiasıyla hepimiz bir bütünüz. Rabbimiz birdir. Kitabımız birdir. Peygamberimiz bir, kıblemiz birdir. Birlik için daha başka neye ihtiyacımız var?